Herkese merhabalar. Domates çorbası yapımına geçelim. Sıvı yağ ve zeytinyağımızı tenceremize alalım. Miktarını görüyorsunuz. 1 yemek kaşığı un kullandım ben. İyice kavuralım. 1 litreye yakın domates sosum vardı. Sadece domatesten oluşuyor. Onu döküyoruz tenceremize. Ardından hemen sıcak kaynar suyumuzu alalım. Yoğunluğuna göre siz ekleyin. Eğer yoğun gelirse tekrardan siz sıcak su ekleyip açabilirsiniz yoğunluğunu. Çok basit, çok lezzetli. Hiç salça katmıyorum. Sadece domates sosuyla yapıyorum. Sadece domatesten oluşan bir sos bu. Yoğunluğunu görüyorsunuz. Tuzunu ekleyelim. Kaynayıncaya kadar karıştıralım, topaklanma olmasın. Kaynadı gördüğünüz gibi. Kıvamı çok güzel. Altını kapatalım, servis yapalım. Afiyet olsun.